Herkese selam.
Bugün-
Bugün ben Beren'le, Beren benimle bir video çekecek. Yani kısaca şöyle aynı anda iki tane video çekmiş oluyoruz şu an.
Evet. Evet.
Beren'in çektiği video Beren'in kanalında. Benim çektiğim video benim kanalımdan izleyebileceğiniz şekilde.
Ben zaten hashtagle yazacağım Ela'nın kanalına. Ela da benim kanalıma yazacak.
Evet. Ben Beren'i tavsiye ediyorum izlemeniz için. Onun kanalı da çok güzel çünkü.
İkimizin de şu an yüz elması var. Benim yüz bir, onun yüz. Bugün paket aldım.
Arada çok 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 fazla bir fark var gerçekten arkadaşlar.
Bir elmas. Benim aslında
Şimdi Beren'i zor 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 iknaları sayesinde alıyorum. Normalde asla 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 almam. Yani Beren bunu zor ikna ettirdi kısacası.
Ee, Benim aslında yüz yirmi bir elmasım vardı. Ben yanlışlıkla bir şey aldım.
Ay iyi yaptı.
Evet arkadaşlar. yüz... Ay! Alıyordum.
Ay ödüm koptu arkadaşlar. Yemin ediyorum.
Çünkü bu paket bende var. Parayla almıştım hepsini.
Ay, ay ödüm ağzım.
Ay, Elmasım boşa giderdi vallahi. Hiç bu bende yok.
Şimdi arkadaşlar Beren'in bana almak Beren'in aldırmak istediği paket şu. Bana.
Frankens paketi.
yüz elmas. Normalde asla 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 almam. Ama Beren'in zor iknaları karşısında işte.
Arkadaşlar gidecekti absürt cübürt bir şey alacaktı. Gidecekti bunu alacaktı ya. Bunu biriktirene kadar beş yüz yirmi elmas.
Arkadaşlar ben pasta evini alacaktım. Hayallerimde o vardı. Geldi benim hayallerimi.
Ya ben sana pastane kurarım boş ver ya.
Yani <laughs> Zaten biz onunla anlaştık. Bana yüz elmas biriktirecek.
Hı hı.
Değil mi?
Hı.
Yemin etti.
Hı. Evet.
Bakın buradan siz şahit olun. Yemin etti vallahi.
Hayır.
<laughs> Biriktirecek. Bana o elması geri kazandıracak.
elli elmas biriktiririm
Bak daha çok geç değil, almam.
Hayır hadi alacağız.
Arkadaşlar.
Alacağız.
Duyun bunu buradan. Yemin et bana biriktireceksin.
Yeah.
Az önce etti zaten arkadaşlar.
Ya nerede etti hocam?
Aa, aa yalana bak. Tamam o zaman şimdi alıyoruz.
Aynı anda şöyle bas.
Bir. Tamam.
Hayır böyle bas. Bir, iki, üç.
Aa.
Ama bana vermedi.
Bekle ha tamam.
Aynı anda bir, iki,
Üç.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Ay bu saçların tipi ne?
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Bir,
iki, üç.
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Bu son herhalde.
Evet.
Evet. Şimdi hemen kombinlerimizi giyip geliyoruz.
Aa, bir tane daha alabiliyormuşuz diyecektim. Bunu alan salaktır.
Aa.
Hem o bir paketi alıp bunu alan salaktır.
Şimdi hemen giyinip geliyoruz.
Bir elmasım kaldı. Biz geldik.
Evet arkadaşlar, biz geldik, giydik, ikimiz beraber böyle olduk yani. Aa, Beren'e bir şey oldu.
Evet, yatıyor.
Şimdi arkadaşlar ikimiz de tabii ki erkek kostümü giyemeyeceğimiz için kız giydik. Ama yine de biz sizi kırmayalım, bir de erkek kostümünü giyip gelelim. Onu da görmüş olalım.
Evet.
Evet arkadaşlar şu an Aa, evet arkadaşlar şu an erkek kostümüne giydik.
Ben başlatamadım. Evet arkadaşlar. Bitti.
Erkek kostümü tabii ki tabii ki tabii ki daha kötü. Ay ben bunu bana nasıl aldırdı acaba?
Evet.
Hala beynime yatmamış düşünceler var.
E kızları yoktu. Ben de ne yapayım? İkisi vardı. Zaten üç yüz altmışı alan biliyordur.
<laughs>
Yani.
Evet.
Ama bak bu kostümden bizde hiç yoktu.
Bak arkadaşlar tekrar söylüyorum.
Yani yüzü bile.
Şahit olun. Beren bana o elması geri biriktirecek.
Aynen canım kuzenim benim. Ay burnunu yerim senin.
<laughs> Böyle yaptığına bakmayın. Videodan önce bana yemin etti arkadaşlar.
Kesin kesin.
Hatta aslında ben almayacaktım. Ben dedim ki Allah bir şey olmaz.
Bak popona bakıyorum.
Ben sizin
Popona bakıyorum, popona.
Allah bir şey olmaz. Ben
Poponu yerim seni. Wii!
peki ben e, e, <laughs> Beren bana videodan önce dedi ki Allah bir şey olmaz.
Ela boğuluyorum.
Bir sus. Beren bana videodan önce dedi ki hatta Allah bir şey olmaz. İkimiz ikiz olalım.
Aa.
Beren bana videodan önce dedi ki hatta Allah ikiz olalım biz, güzel olsun, yok almazsan üzülürüm dedi.
Aa.
Ben de dedim ki tamam alacağım ama dedim bana bu elması biriktireceksin. O da yemin etti, şimdi böyle yaptığına bakmayın. Videoda yapmak istediğim bir hareketi yapacağım. Şimdi ağzına beşlikten bir tane çakacağım. Şimdi arkadaşlar bizim videomuz bu kadardı.
Ay ay. Evet.
Hepinize görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.